Kiraz ağacı nasıl budanır? Lakin bu kiraz ağacımız aşılanmış bir kiraz ağacı. Yani geçen yıl aşılayıp bu yıl yani yazı geçirmiş bir kiraz ağacımız var önümüzde. Bu bu kadar büyük olur mu? Olur arkadaşlar. Anacı güçlü, bakın şöyle kalem aşı yapmışız. Bu da bayağı uzamış. Şimdi bir de erik ağacımız var. Şöyle göstereyim. Burada bir erik ağacımız var. Burada da bir erik ağacımız var. Bir videoda üç tane budama göstereceğiz. Şimdi baba, sözü sana bırakıyorum. Bu kiraz ağacımızın cinsi nedir? Nasıl bir budama yapacağız? Bunları sizden, senden dinleyelim.
Bu kiraz ağacımız yine aynı sistem. Ee, kendimiz yemek için amatörce uğraştığımız bir ağaç.
Evet.
Bunu gopla budamayı düşünüyoruz. Gopla. Ee, gopla budama iki, yani bütün şeyler eşit.
Goble neydi baba? Şimdi
Tek lidersiz. Yalnız gopla budama yapmamızın sebebi de bir sebebi de burada iki tane aşı var.
lidersiz.
Aşının birine başına bir bela, bir hayvan tarafından, rüzgar tarafından herhangi bir zayiat gelirse öbürü
Hemen çok kısa sözünü biliyorum. Özür dilerim. Hayvandan ziyade arkadaşlar şöyle etrafımızı bir göstereyim. Hemen dağın yamacında bulunan bizim meşgalemiz olan kırda bir bahçemiz var. Burası hobi bahçemiz gibi. Bu yüzden yabani hayvanlar, işte domuz olsun, tilki olsun, tavşan olsun gelip yer uzanır. Bunlardan bahsediyor babam. Evet, devam edelim baba.
birbirine za- şey olmaması için, zarar olmaması için zaten bunu dışarı vereceğiz.
Ben yaklaşayım. Şöyle.
Evet. Burada bakın birbirine yarışan iki tane dal var. O biraz önce başka bir videomuzda söylemiştik.
Şöyle göstereyim.
Ayrılır diye. Bu ayrım baş mı der artık ne derlerse bizim burada ayrım beşte derler.
Evet.
Çok hemen birbirine mesela bir şey olduğu zaman bir asasının bu küteden ayrılır burada.
Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda bir dakika baba. Ee, bu ağacımız gelişecek. Meyve oturacak. Fazla nem, topraktaki fazla nem, fazla su veya e, toprak pH'inin yüksek olmasından dolayı zamplanma yapacak. Vakti zamanında gelince zamplanma yapacak. Bu zamplanmayı nereden yapacak? Bu ayrım yerinden yapacak. Bu da onun orasının çürümesine neden olacak. Meyve de fazla olursa ayrılır. Ee, bunlara dikkat ederek oradan alacağız.
Mantarlaşır.
Mantarlaşır.
Buradaki işimiz bu kadar.
Kiraz ağacımız budadık. Hemen eriğimize geçelim. Yerlerde de tabii kuru otlar olunca biraz e, çağıştı sesi, böyle e, kırılma sesi geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Bu eriğimizin cinsi ne baba? Kara erik mi? Yeşil erik mi? Papaz eriği mi?
Bu kışlık bir yer, bir janti.
Birjantin.
Sen hızlı hızlı buduyorsun ama ne yaptığını bize anlatır mısın?
Aşağı yere yakın birkaç gereksiz dal vardı. Onları çıkardım. Yine aynı sistem. İçeri giden bak içeri giden dalı kesiyoruz. İçeri gidene veriyoruz.
Evet.
Saat yedi, on iki ile
on. Saat on ve iki yönünde.
on ve iki yönünde. Buna bakın. Bu ana dallardan aşağıda olan
Dallarımızı.
dallarda genelde meyve olsa da bunlar ağacı yorar ve meyvesi de zaten küçük olur.
Hı hı. Bir dakika. Neden ağacı yorar? Kökten gelen besini ilk çektiği için mi yoksa fazla uzayıp yastığı için mi?
İlk çek, çekmeye çalışır ama bu ana dal daha hızlı çeker ve çekemeyeceği için küçük küçük olur meyvesi ve gereksiz yani gereksiz olur.
Evet.
Çünkü bunlar çekici lider dallar. Ee, burada bir fazlalık var.
Ne gibi fazlalık var? Bize anlatır mısın? Hemen hızlı budama.
Burada,
Şöyle ben de yaklaşayım. Seyircilerimiz de görsün.
burada gözüküyor, bilmiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane dal var.
Evet, ben yaklaştım.
Şu aralığı görürsek şu aşağıya bakalım. Bakın burada on beş, yirmi, otuz, otuz santim ara koymuşuz. Bunlar geçen yıl beş altı santim arayına beş altı dal çıkmış. Bunların arasını açacağız.
Şöyle, şöyle değil mi?
Evet.
Bu bu senenin, e, geçen yılın, e, evvelisi yılın pardon, kestiğimiz nokta.
Buradan kestiğimiz şeyler var burada.
Evet, bu da şurası da geçen yazın kestiğimiz nokta. Arasındaki fışkırıklar bayağı çıkmış. Ağaç bayağı güzel çalışmış yani.
Evet.
Bir dalın üzerinde kaç tane çanaklanma, yeterli çanaklanma kaç tane olur baba? Bize de bir de ondan bahset mesela.
bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ana dal koymuşuz burada. Koyduk Allah'ın izniyle.
Ana yan dal arkadaşlar.
Ana yan dal.
Evet.
Ama büyük ihtimal bunu seneye alırız. Örnek veriyorum. Seneye ömrümüz olursa bunu alacağız. Çünkü bu liderine yarışmaya kalkacak büyük ihtimal. Burada e, yani dört olur, beş olur.
Şimdi arkadaşlar diyecek ki seneye alacaksak, liderine yarışacaksa bu sene neden almıyorsun?
Bu sene neden almıyoruz? E, bu ağaca dal lazım, yaprak lazım, vitamin lazım. Yani bu topraktan çekecek ağacın artık ciğeri, midesi, yaprak bir şeyleri var ya.
Çeker. Evet. Fotosentez yapacak.
Fotosentez yapacak. O görevi görecek sonra. Böyle komple kesersek, çıkırsak hem burası güneşten mantarlaşır.
Evet. Evet.
Hem o görevini yapamaz.
Çok doğru diyorsun baba. Peki bu dalları bırakırken mesela çanaklanma sistemini üç aşağı beş yukarı şöyle kamerada baktığımızda anlaşılır hale geldi ağaç budayınca.
Komple budama yaptık bu arada.
Evet. Şimdi bu çanaklanma sistemi arasında mesela kaç santim bırakmamız lazım? Mesela senin elin şu anda bir on santim. on santim altında bir daha var. on santim altında bir daha var. Bu hepsi aynı hizaya gelirse koyabilir miyiz?
Şimdi arkadaşlar bu değişik yönlerde olursa,
Yerden bir tane kestiğim bir sürgünü alıp gösterebilir misin? Ne anlatmak istediğimizi. Bu çünkü bu önemli bir konu.
şimdi burada mesela bu sürgün vardı.
Evet.
Böyle duruyordu. Bu hem buradaki dala gölge yapıyor, hem yukarıdaki lidere, lider değil de bu yukarıdaki şeye de onunla yarışıyor.
Evet.
Bu aradaki çıkardık. Burada e, çok aralık gözükse de burada bu var. Ve bana doğru giden tarafta bu var. Yani yaklaşık otuz santima koymuşuz. Burada da on beş santima koymuşuz. Öyle bir işte gelişine göre.
Kuralı bu değil mi? Aynı hizada veya çok yakın koymamamız lazım.
Olmaz. No.
Tamam. Hemen e, pekiştirelim. Yan taraftaki elimizi budayalım.
Evet, bak çekiştiriyorum burada. Yine aynı sistem. Bakın burada gereksiz.
Ya bu taş falan bu bu ağacın gövdesinin içine girmiş neredeyse. <laughs> Bu taş.
Ya bu taş, bu ağacın organik olduğunu gösteriyor.
<laughs> Bir dakika ben e, şu sağ tarafa geçebilir misin? Sağ tarafa geçersen daha iyi olur. Çünkü ben kadraj bulamadım. Arkadaşlar kurumuş dikenlerden dolayı biraz sesimizi engelleniyor olabilir. Fazla hareket etmeden e, çekmeye çalışıyoruz.
Şöyle bak.
Kusura bakmayın. Evet, başlayalım.
Bu ağacı öbür ağacı gopla budamıştık. Bunu liderli budayacağız.
Arasındaki fark ne?
Şimdi arasındaki fark. E,
Şimdi ben seni biraz yormak istiyorum. Soru soruyorum.
ya yorma değil, bilgilendirme yaptım inşallah. <laughs> Yani arkadaşlara. Şimdi arasındaki fark, o gopla budama böyle çok liderli gibi. Bunu tek lider olacak Allah'ın izniyle. Burada da aynı sistem var.
Doruk dal vasfeden, doruk dal vasfeden bir dal bırakacağız arkadaşlar.
Evet.
Tek lider.
Burada bir tane gereksiz dal var. Yere çok yakın.
Bir dakika şöyle geçeyim. Evet.
Yere çok yakın şey dal alıyoruz.
Ben sana bir şey soracağım.
Evet.
Şimdi bizim tamam yabani bir ortamda meyve ağaçlarımız. Hobi bahçesi olan bir arkadaşımız olduğunu farz edelim. Etrafı dikenli telle çevrili. Ağaçlarının geri kalan kısmında çim ekili. Ya bu yere yakın dalları bıraksam olur mu dese olur mu olmaz mı?
Şimdi olma e, şöyle. Bu ana çeken dallar var ya. Bu yan dallar, ana dallar.
Evet.
Ağacın kökünden vitamini çektiği zaman direkt bunlar e, motor gibi. Artık motor mu diyeyim ben bilmiyorum.
Çeker diyelim.
Çeker yani. Onu motor gibi vitamini çekerken bu dala uğratan uğramazdan geçmiş yani.
Evet.
Bu dal burada küçük kalmış. Buna, yani,
Yan taraftaki dalla bir karşılaştırabilir misin? Sana doğru gelen dalla.
zaten bu dal hani bunun hakkını yemişler zaten.
Bakın aradaki fark arkadaşlar.
Yani bunu koysak da bu orada küçük kalacak.
Evet. Boşu boşuna ağacı yoracak.
Boş boş orada ağırlık çıkacak.
Besin çekecek.
Burada bunu alıyoruz. Yine aynı sistem. Dışa doğru açıyoruz.
Evet.
Buraya geçersen bak şuraya.
Şöyle geçeyim.
Bakın burada da aynı. Dışa doğru gideni veriyoruz. Buna vuruyoruz. Ağacı açıyoruz. Burada bunu atıyoruz.
Uçlarına vuruyor.
Uçlarına vurmanın sebebi nedir baba?
Uçlarına vurmamın sebebi bu ağaçlarda meyve olursa çok kötü yasar ve e, çok küçük küçük e, ağaç besleyemez yani. Ama uçuna vurursak hem bu göz güçlenir, şey dal, hem de e, meyvesi kalite yapar. Yani.
Evet, bir nevi tarlayı nadasa bırakmak gibi düşünebilir miyiz?
Evet, aynen öyle. Yani gereksiz şeyleri ayıklamak gibi düşünelim. Meyveleri ayıklamak gibi. Şimdiden yani daha oluşmazdan ayıklıyoruz yani.
Evet, şimdi bu videoda arkadaşlar üç tane budama stili gösterdik. Yani bir aşılanmış, bir e, goble budanan bir erik, bir de doruk vasfı içeren, doruk vasfı olan bir erik ağacımız budadık.
Olan.
Hemen kısaca bu ağaçta ne yaptık? Hemen değinelim. Bir de yan taraftakine değinelim. Senden dinliyorum.
Burada tek liderli bir budama yaptık.
Evet.
Ee, bilmiyorum, bence çok güzel fotoğraf çekilecek gibi güzel oldu yani.
Güzel oldu. Videomuzun kapağına bunu koyalım. Yan tarafta ne yaptık baba?
Evet, aynen. Burada da bu an, bu ağaçta bana goblin budama yapın. Ben çok lider istiyorum demiş zaten. Hepsi birbirine aynı gidiyordu.
Bunu sen istediğin için yaptın. Ağacın fizyolojik yapısı ona uygun olduğu için yaptın.
Meyve erik ağacı. İlk başta onu istiyor ağaç.
Fizyolojik yapısı onu istiyor.
Evet, yani meyve olarak da onu istiyor. Bu ağaçta ikisi de erik ağacı ama bu ağaç onu istemiş. Hepsi tek birbirine yarışmış yani.
Evet.
Onun için ben bunu böyle bıraktım. Dedim bu hepsi birbirine yarışıyor. Zaten bunu tek lider yapsak olmaz.
Bu ikisi aynı cins mi?
Aynı.
Tamam. Şimdi şu hemen aşımıza bakalım. Neden böyle budadık?
Aşımızda buna çakmaş yapmıştık.
Yani kalem aşı arkadaşlar.
Kalem aşı. Ee, iki tane. Aslında bunu tekrar düşürsek de olurdu. Geçen yıl düşürsek olurdu ama rüzgar veyahut da herhangi bir dış etkenden kırılırsa diye iki tane şimdi koyduk.
Ya bir de kıyamıyorsun şimdi, yapma baba ya.
Ben kıyamıyorum.
<laughs> Kıyamadığın için de bırakmış gibi geldin bana.
Aslında arkadaşlar şöyle bir hayal edin. Bunu aldığımızı düşünün.
Evet.
Aslında olması gereken şu taraftakini, sol taraftakini alıp böyle yok yok farz edin. Burada bak şu yana geçersen görürsün. Burada zaten bir ağaç sistemi oluşmuş. Çok değerli bir sistem var burada. Görüyorsun değil mi?
Tamam, o zaman sana bir soru sorabilir miyim?
Bunu aslında alınması gerekiyor ama ben bu kırılır diye çok korkuyorum.
Farz-ı misal. Tamam hadi farz-ı misal. iki yıl üç yıl geçti. Güzel meyveye oturdu.
O zaman alacağız.
O zaman alacak mıyız?
Alacağız. Nasip olsa o günleri görürsek
Yani sen kendini garantilemek için kendini garantilemek için bıraktın.
şu arayı kapattığı zaman yani bu zaten yedek. Yedek şarjörü.
Tamam. Bakın arkadaşlar, soru sordukça farklı bir konu ortaya çıkıyor. Elimizden geldiği kadar e, bu konulara değinmeye çalışıyoruz, aydınlatmaya çalışıyoruz.
Joker bu, Joker.
Joker. Şimdi arkadaşlar biz böyle bir sohbet amaçlı bir de işte bir iki yıllık, üç yıllık ağaçlar nasıl budanıyor, aşılanmış ağaçlar nasıl budanıyor, İşte kiraz ağacıdır, erik ağacıdır, kayısı ağacıdır.
Şarjör demeye de Joker.
Biz bunlara değinmeye çalıştık.
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Baba var mı değinmek istediğim bir konu?
İzlediğiniz için teşekkürler. Kolay gelsin, iyi günler.
Hoşça kalın arkadaşlar.